Selamun Aleyküm. Ben Akın Ardıç. Buradan Türkiye'deki yetkili büyüklerime sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanım. Hollanda Rotterdam'da ikamet ediyorum. İki çocuk babasıyım. Covid hastalığından dolayı beni hastaneye aldılar. Bugün onların hiç haberi olmadan iki kere kalp krizi geçirmişim. Kalbim 15 saniyeliğine iki kere durmuş. Ve bundan buradakilerin hiçbir şekilde haberi olmadı. Şimdi beni buradan alıp başka kötü bir hastaneye götürmek istiyorlar. Burada kaldığım sürede ne yanıma gelen oldu ne de benimle ilgilenen oldu. Hemşiresinden doktoruna hala da artçı kalp krizleri geçiriyorum. Hissediyorum. Allah rızası için Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanım, sizden tek ricam, öleceksem ben memleketimde öleyim. Önce Allahu Teala'ya, sonra da sizlere sığınıyorum. Ne olur beni buradan alın. Ne olur beni bizim hekimlerimize emanet edin. Beni kurtarın. Buradan Rotterdam'daki hastaneden alıp beni 250 kilometre ötedeki daha kötü şartlardaki hastaneye götürmek istiyorlar. Ve hiçbir şekilde yardımcı olamayacaklarını söylüyorlar. Sizden ricam Sayın Sağlık Bakanım, Allah rızası için bir ambulans uçak. Ne olur beni buradan kurtarın. Ne olur. Allah rızası için yardımlarınızı bekliyorum.